Merhaba sevgili koçlar, sevgili koçlar burada mısınız diyoruz. Sevgili koçları kocaman kucaklıyoruz sevgili koçlar. 21 Ekim'de Terazi burcunda yeni ay, yeni ay sizlere bolluk, bereket, sağlık, huzur getirsin diyoruz. Şimdi bu süreç içerisinde tabii ki hem iş hayatınız olsun hem çocuklarınız olsun. Hep böyle bir koşturmanın içerisinde oldunuz çünkü. Artık bir şeyleri tamamlıyoruz. Yılın sonuna doğru da geldik sevgili koçlar. Şimdi burada özellikle 21 Ekim'deki terazideki yeni ay size şunu anlatıyor. Bakın siz sağlık sorunları da çok yaşadınız, aile sorunları yaşadınız. Hep böyle rutinlerinizde aile, çoluk, çocuk, iş hayatı, bir değişim, bir ileri bir geri derken sizler bu nedenle ruhsal ve bedensel sağlığınıza lütfen özen gösterin. Artık kendinizi kontrol edeceksiniz. Burada özellikle sizin Ekim ayında ve Kasım'a doğru gidilen ev hayatınızı anlatıyor, çocuk hayatınızı anlatıyor. Aşk hayatınızda biraz ileri geri böyle sorunlar, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Beklenmedik sürprizlerle beklenmedik huzursuz bir tatsızlıklar olabilir. Aman aman lütfen dikkatli olalım. Çünkü uzun zamandan beri beklediğiniz o ilgiyi de görebilirsiniz ama aniden dedikodu, aniden bazı şeylerde yaşayabilirsiniz. Özellikle iş hayatınızda değişimler başlıyor çünkü iş hayatınızda değişimlere girebilirsiniz. Yarım kalan işiniz olsun, okulunuz olsun bunları da tamamlayabilirsiniz. Sosyal yaşamınızda müthiş derecede bir değişim başladı. Bu değişim sizin için ilişkiler, ortaklıklar, bunlar çok önem kazanacaktır. Yeni bir işe girmek istiyorsanız bu değişim biraz sizi huzursuzluk yapabilir. Hani alışabilir miyim, yapabilir miyim? Sakın böyle düşünceye girmeyin. Çünkü çok güzel bir süreç başlıyor sizin için. Burada beslenmenize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin lütfen. Aşk, iş, aile derken hepsi böyle bir üst üste gelecek. Miras konularınız bunlar üst üste ama öyle bir şey var ki uzun zamandan beri mahkeme sorunlarınız varsa, mahkemelik işleriniz varsa bir anda bunun karşılığını alabilirsiniz. Bununla birlikte de bir sevinç, bir duygu boşalması olabilir sizde çünkü. Böyle beklenen güzel haberler de ailenizi sevindirecektir. Bu da sürpriz oluyor sizin için. Özellikle sürprizlere de çok açık olun. Bazı noktada çok böyle karamsar oluyorsunuz, ketum oluyorsunuz. Bazen niye, niçin, niçin diyorsunuz. Benim başıma gelmeyecekti. Su bile yerinde durulur, unutmayın. O yüzden de biraz durulmanız gerekiyor, biraz beklemeniz gerekiyor. Kavgadan, gürültüden lütfen uzak durun ve kin beslemeyin. Kin besledikçe ailenizi, dostlarınızı, etrafınızı özellikle azaltıyorsunuz ve yalnızlaşıyorsunuz.
Lütfen kontrolünüzü elinizde tutun, duygularınızı elinizde tutun, sevdiklerinizi arayın. Kendi kendinize yiyip bitirmeyin. Seviyorsunuz ama uzakta kaçıyorsunuz. Bu yüzden de niçin nedenleri, geçmişleri çok kurcalamayın. Derler keskin sirke küpüne zarardır. Lütfen bunu yapmayın. Çünkü artık sizin buraya kadar doldum diyorsunuz ama bazı şeyleri unutmak gerekiyor. Sizin hayatınızda biraz unutun diyor. Biraz kendinize bakın diyor. Evet sevgili koçlar, kendinize iyi bakın. Okuyacağınız dua evinizde İnşirah Suresi'dir. En azından içinize ferahlatabilir diyoruz. Sevgili ve şefkatli kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.